Abi üst üste koy. İkişer tane üst üste koy. Büyük, orta, küçük. Hepsini.
Buyurun. Yavaş yavaş itmeyin. Sakin sakin. Alana girebilirsiniz. Sakin sakin, sakin sakin. İçeri girebilirsiniz. Geliyor abla. Bırakmadılar, ne yapayım? Aç aç diyorlar, ne yapayım abla? Ne yapayım? Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hadi bakalım. Yavaş yavaş yavaş, sakin. Yavaş itme. Sakin olun.
İki saattir bekliyorum. Saat dokuz, dokuza gelirken buradaydım.
İlk müşteri sensin.
Evet, ilk müşteri benim.
Açılışı nerede gördün de sıraya girdin abla?
Instagram'da gördüm. Zaten takip ettiğim bir sayfaydı. Hani e, bura açılmadan önce de diğer mağazalarda alışveriş yapıyordum sürekli.
Elinde poşetlerle çıktın.
Evet.
Yine yirmi lirayı bile de alıyor.
Abla fiyatlardan memnun musun?
Ne hani bir şey alamadım gari sülayiniz.
O kadar beklemenin değdi mi?
Değdi ama sülayimi alamadım ben.
Ondan beri buradayım.
Ondan beri burada. Bir saat, bir buçuk saat.
Hemen hemen aynen.
Değdi mi? Fiyatlardan memnun musun?
Aynen. Gayet iyi.
İzdihamla hakkında ne düşünüyorsun?
Ya normal yani insanlar bu fiyatlara gayet normal yani. Yarın İzmir yolcusuyum. Son günümde de böyle bir yer denk geldi. Nasip oldu, o da kuzenim sayesinde.